Maybe you should take it slow.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Yanımda kuzenim Yasin var. Merhaba Yasin.
Merhaba.
Bugün benim yerime arkadaşlar Yasin kutuları açacak.
Uzatmadan başlayalım istersen. Ee, ben ilk olarak bu kutudan başlayalım.
Aynen. Tamam.
Bence daha iyi. Evet, ilk olarak mega kutuyu açıyoruz.
Aç.
Açtık, hadi altı yazsın, altı beş yazdı.
Al beş yazdı. Bir şey çıkmadı şansımız arkadaşlar.
Büyük kutudan devam edelim.
Umarım bir karakter çıkar yani.
yetmiş. Çok kötü gidiyordu bence. Ha, çıktı.
Olsa
İki tane çıktı hem de.
nasıl?
İki aksesuar.
İki aksesuar. Bayağı iyi. Bir de üç elmas verdi.
Bir kutudan iki aksesuar arkadaşlar. Bir bakalım. Ee, El Primo'nun aksesuarı. Bir de Barley'in. Şu Barley'i daha yeni yükseltmiştik.
Evet.
Çok iyi. Şimdi küçük kutulardan devam edelim aynen.
Şimdi küçük kutu. Umarım oyuncu çıkar diyorum ama
Evet, açalım. Karakter çıkmaz da aksesuar kalmadı ya, hatta karakter çıkabilir. Bir dakika, öncelikle şeye bakalım. Bir, bir dakika.
oranımıza bakalım.
Orana bakalım. Oranı sıfır nokta sıfır dört.
Gizemli çıkma oranı
Bir tek gizemli ile efsanevi kaldı.
yani
Çıkma imkanı var mı? Var.
var. Ama binde bir.
Açıyoruz hemen. Son kutudan iki aksesuar ama.
Aynen. Çok güzel bir durum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada kuzenim kuzenimin kanalını da aşağıdaki linklerden bırakıyorum. Ona da abone olursanız sevinirim. Son videoya gidip e, Kral Star Kral Stars'tan geliyoruz diyebilirsiniz.
Son iki aksesuar. Acaba kim yükseltir?
E, bence şöyle, hayır.
Bir seviye yapalım bence. Bunları yedi seviye daha iyi aksesuarları gelir.
sekiz seviye yapalım.
Sonradan yaparsın bence.
İşte aksesuar gelmesini istemiyorum. O gelmesi daha yüksek avantajlı oluyor.
Ama o zaman hemen şey yapalım.
Bir yer girelim istersen.
Bir dakika, şunları yükseltemezsek. Aa, yükseltebiliyoruz. Hangisini yükselteyim? Bence bu.
Bo.
Aynen.
Aynen.
Bir dakika, bir de mister P olmuyormuş, tamam. Evet, e, savaş topu oynayalım bence.
Aynen. Savaş topu güzel olur.
Evet, girelim bakalım.
Dali'yle mi girecektin?
Evet.
Tamam.
Oyunun sesi mi kapalı?
Aynen, ben kapatıyorum sesini.
Kıssaydım yok, yok gelmiyor. Da biraz kısayım da birazdan açarken çok ses çıkmasın.
Tamam.
O helal olsun, tuttular.
Arkadaşlar yüz aboneye özel e, hesap çekilişi yapacağım. sekiz bin kupa. Haberiniz olsun yani.
sekiz bin kupa. İyi bence. Benim kendi hesabım var. O da on dört bin kupa. Aa çok of.
Niye tutmadı ya?
Ben nasıl öldüm ama ya. Bir dakika. Brock durmadan bana sıkıyor. Taktı bana kafayı. Hatta yeni aksesuarlarımızı deneyelim bence.
Olabilir. Bence ilk aksesuarı deneme bu olsun.
Bonun yoktu ki.
Yok vardı.
Hayır şey.
Ne?
Bonu, boyu yedinci seviyeye yükselttik.
Ha, Barley ile neydi? El Primo.
El Primo. Uf, ölmedim ölmedim ölmedim. Hop salak.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Şuraya bir ulti atalım. Hoppa, aldım seni bebeğim. Geliyorum. Oyunum dondu. Şu an hala berabere.
Aynen.
Ben şuraya bir ulti alayım. Hop şak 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 hop şak şak şak. Aa ben nasıl öldüm? Bu bence Brock Max.
Brock sana kafayı taktı.
Yeah.
Ne kadar komik.
Basıyorum oraya. Tak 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 tak. Bu maç bizim boşuna oynayacak. Hayır hayır hayır. Gol yedik.
Al işte.
Şom ağzını açtım yine.
Uzatma.
Ulti açılsın hadi ulti ulti ulti. Bak hepsi bana sıkıyor ya. Sıkmayın bana.
Bence e, sen mermilere koşuyormuşsun gibi geliyor bana.
Öldüm ve öldürdüm. Hadi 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 kazanalım artık şu maçı ya. Direkt kazanalım da şeye gireceğim. Yeni çıkan aksesuar.
Canım iyi vuruyor. Bence bu dokuzuncu veya onuncu çok çok vuruyor.
Olabilir.
Tek vuruşa bana bin sekiz yüz vurdu. Hadi be. Çok kötü oldu arkadaşlar. yedinci seviyeymiş. Yeni çıkan aksesuarlarımızdan ilk Barley'i alıyorum. Evet, Barley.
Barley. Tamam.
Şu kostümü daha güzel. Evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ee, sesini açıp geldik. Ufak bir sorun oldu. Düzeltip geldik hemen. Evet.
Şeyi ne?
Bir dakika bak çok güzel ama bu. Yani çok güzel de çok kısa.
Aksesuarı ne Barley'nin?
Şöyle yavaşlatıyor.
Ha.
Ha, bizim adam oynamıyor ki.
Biraz daha
Bizim adam orada durmuş tabii gol.
daha bir dakika olmadan ya.
Daha iki dakika bitmedi. Şuraya atayım da oraya gitmesin Crow.
Sizin adamlar galiba bot.
Bence de. Şöyle. Yo aslında şey iyi oynuyor sende.
Frank güzel oynasa maçı kazanacaksınız.
Hadi öl. Yes. Bak Crow gol attı şimdi, gördün mü? Bak.
Ne kadar komik.
Hadi. Tamam.
Hadi. Lan duvara kır.
Frank ya. Kazansaydı iyi olurdu. Hadi. Çok iyi. Hadi Frank, neyi bekliyorsun?
Adamdan gol attıktan sonra ultisini atacakmış. Bana öyle dedi. Daha onu duvarla duvarla atışıyor. Aldım seni ağla. Aynen Frank. Frank karşı rakiptenmiş. Bize öyle söyledi.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Bana Frank. Frank. Sen ben misin ya?
Ne kadar komik.
Al işte gol yedik. Yüzde yüz. Hayır.
Hay.
Yine kaybettik.
Bence sende uğursuzluk var.
Bende değil, adamlar ezik.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet şimdi El Primo ile oynayacağız. Ve şimdi El Primo'nun aksesuarını deneyeceğiz. Benim baş, diğer hesabımda var. Aslında çok güzel bir aksesuar.
Sen yok, savaş topu kalsın.
Hoş. Yapamadım. Hayır, spoil. Adamı fırlattım ama bir şey yaramadı. Ölmedi yani. Şöyle yapalım. Şu Mortis'i almaya gideceğim de. O Mortis'e bak ha.
Hadi.
Ben duvarı kırdım be. Allah. Bizim adam bomboş kaleye gitmedi ki. Ne?
Bence yüzde yüz sende uğursuzluk var.
Yine oynayacağım bir daha ama başka karakter alalım bence bunlar. Ya da yok, El Primo'nun karakterini görmedik.
Aynen seviyesi e, aksesuarı.
Yani daha kullanamadık doğru düzgün. Aynen aksesuarını kullanamadık.
Hmm, bence başka bölüm oynasaydım ama neyse.
Hesap. Helal bot yedi. Bize bot vermiş. Al işte hep beni donduruyorlar ya.
Tamam, bu bu eli de kaybettiniz. Sen bir de oynama.
Oynayacağım ama kazana kadar oynayacağım ben. Şuraya bir uçayım. Allahu Ekber. Neyimiz neyimiz? Ersin Yek. Hayır hayır. Gol sandım.
Sen şimdi niye kırdın onu?
<laughs> Güzel oldu. Oy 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 oy. Hadi bizim adam öldür. Evet arkadaşlar, El Primo'nun aksesuarını gördük şu an. Biu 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 biu. Biu biu. Hadi boss, sana güveniyorum. Bak size ben duvar aç yol açayım. Bekle. bir iki üç hoppa. Aynen.
Şimdi sen ne yapıyorsun Sprite?
Yani aha salak adam.
Ayıptır ya.
Kendi duvarını kırdı.
Hayır. Gel buraya. Hoppa. Alırım seni. Sen de gel, sen de gel. Ay ölme, ölme sakın, sakın, sakın. Evet arkadaşlar, galiba ikinci golü yiyeceğiz. Koy bakayım kale. Çok güzel. Çok güzel koydu oraya.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, kuzenim maalesef çok kötü oynadı. Uğursuzluk mu var?
Neren kötü oynadı?
Normalde normalde güzel oynuyorsun.
Adamlar salak. Arkadaşlar bir gün e, beraber on bin olduk. Tam on bin olduk. Şu.
Aynen. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Arkadaşlar bir gün benle Kavan birlikte bir videosu gelecek.
Kendinize
Kava'yla ben birlikte oynayacağız.
ee, hatta şöyle bir şey katalım. Ee, artık YouTuber olduğumuza göre bize söylememiz lazım. yirmi like gelirse Yasin'e bir video daha gelecek.
Evet.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.